Selamünaleyküm gençler, kanalımın ilk videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, sınırsız kask nasıl elde edilir bunu göstereceğim. E, kolay bir şey aslında, hemen size göstereyim. Ve maçın içinde de görün bunu, kask kırıldığını falan, sonradan yeniden aynı sayı olduğunu falan. Bunları görmüş olun. Hemen videoya geçelim. İlk önce envantere giriş yapıyorsunuz. Özel eşyalarda kaskınız bulunuyordur. Yani ne kadar, hmm, misal bir oyun içinde kaç tane yetiyor size? Bana otuz tane yetiyor. Fazlasıyla benim iki aydan beri kaskım otuz tane. Yani yirmi dokuz burada yazıyor ama otuz taneydi. Bir tane eksilmiş. Ara sıra böyle gözden kaçabiliyor. Kask takıyorsunuz arkadaşlar. Ardından klana tıklıyorsunuz. Ardından şampiyonlar. Bu sayfadan geri çıkıyorsunuz. Sizi odaya atıyor. Ve başlatıyorsunuz. Kaskınız takılı oluyor. Seri yazmış. Seri kuralları, kuralları yazmamış. Ondan dolayı kask taktım. İnşallah sorun olmaz. Hemen başlayalım. Öldürmeyi değil de kafa yemeye uğraşacağım. Evet, kaskım kırıldı. yirmi sekiz adet şu an var. Oyunun da bitmesine bayağı var. Bir defa daha kırıldığını görmüş olalım. İnşallah kırılır. yirmi yedi adet kaldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. E, maçın bitmesine daha çok var arkadaşlar. Ben en iyisi e, maçtan çıkış yapayım. Buradan oyunsuz listesinden çıkıyorum. yirmi yedi adet kaldığını görmüşsünüz arkadaşlar. Envanterime tekrardan giriş yapıyorum. Özele tıklayıp özel eşyalarda kask sayısı gördüğünüz üzere halen yirmi dokuz ve halen aynı. Bunu böyle yaparak arkadaşlar kask sayınız hiç gitmemiş olacak. Yani ben iki aydan beri bu bug'u kullanıyorum. Ve bu bug'u hiç kimse bilmiyor sanıyorsam. Çünkü bunun üzerine video atılmamış. Şimdi sağdan sonra e, haberler çıkacak. Bu videoyu, bu bug'u ben buldum falan gibisinden. Yani bunun gibi insanlar çıkacak eminim. Tam ben buldum demiyorum.
Kim bulduğunu da bilmiyorum ama ben klan arkadaşımdan öğrendim bu bug'u. Sizlerin de öğrenmesini istedim. Bunun üzerine video çekilmemiş çünkü. Sizlerin de faydalanacağını düşündüğümden dolayı bu videoyu çekiyorum şu an. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler.